Yüz asimetrisini gidermek için size yıllar içerisinde birçok masaj ve egzersiz tekniği gösterdim ama zannediyorum ki en pratik ve en kolay olanını göstermedim. Şimdi onu göstereceğim. Yüz asimetrisi bilmeyenler için mesela yüzümüzde dudağımızın bir kenarı aşağıdaysa bu dudakta asimetri olduğunu gösterir. Bir kaşımız diğerinden daha yukarıdaysa bu kaşta asimetri olduğunu gösterir. Bir gözümüz diğerinden daha aşağıdaysa bu gözde asimetri olduğunu gösterir. Yüzde asimetri yüzümüzdeki ve boynumuzdaki birçok kasın aşırı gerilmesinden, gergin olmasından kaynaklanır. Ve biz aslında bu kasları rahatlattığımızda, gerginliğini giderdiğimizde bu asimetriden kurtulabiliriz. Yüzdeki birçok asimetrinin sebebi de bu kastır. Sternocleidomastoid. İsmi önemli değil ama kendisi kötü şöhretli. <laughs> Burada daha rahat görebilirsiniz, kulağın altından köprücük kemiğine doğru, tam böyle boynun ortasına doğru iki taraftan iner bu kas. Boynunuzu bir tarafa çevirdiğiniz zaman hemen bulacaksınız. Bakın. Ya da bakın. Burada. İki taraflı. Bu kası rahatlatmak için tabii ki üstüne masaj yapacağız. Şöyle döndük, kası yakaladık. Şu şekilde yukarı doğru, aşağıdan yakalayarak yukarı doğru bu kasa masaj yapalım. Aslında masaj dediğimiz böyle tutuyoruz, bırakıyoruz, tutuyoruz, bırakıyoruz. Bir de şunu yapacağız. Kası yine yakaladık tam ortasından. Burada derin bir nefes alıyoruz. Nefes verirken boynumuzu yana doğru yatıracağız. Aynı zamanda parmaklarımızı birbirinden uzaklaştıracağız. Şöyle yakala.